Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? GTA San Andreas'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Çünkü sevilmiş arkadaşlar. 200 görüntüleme, 7 like, 12 yorum. Ezberledik de geldik buralara. Şimdi arkadaşlar, bizim şu arkada bir emanet vardı. Yani şimdi biz tabii kendi hikayemizi çizeceğiz arkadaşlar yine. Şimdi arkadaşlar çiziyoruz hemen hikayeyi. Bizim abimiz Brian öldürüldükten sonra çete işlerini Sweet'le biz yaptığımız için biz böyle köşelere falan silah atıyoruz. Kardeş adam ol yoksa belanı. Yok yok, dostluk mozluk yok. Şimdi Sweet'le şeye gidiyoruz arkadaşlar. Grafiti yapmaya. Grafiti yalnız. Grafiti değil asla. Grafiti. Az önce söylediğim gibi söylüyorum. Arkadaşlar ilk önce şuradan başlayacağım. Burada da muşta var arkadaşlar. Oyun sesi niye bu kadar az geliyor? Ha ben de azmış. Kusura bakmayın. Arkadaşlar burada şey var. İlk önce buradan başlıyoruz arkadaşlar. Tabi görev içi değil. Görev dışı yapıyorum ben burayı. Pardon kardeş, ezdik biraz. Mahalle bizim. Yani biz bir dahaki bölümde biz buranın
Your mama must be proud of your driving, fool.
hepsini toparlayacağız arkadaşlar. Siz sıkıntı etmeyin. Bak vallahi falan buralar şeyler yapıştırmış. Yapıştırmış diyorum, yazmış. Şerefsiz köpekler.
You go get them and I'll keep the engine running.
Siktir git, koş şuraları yap gel diyor. Abi abi de emir verdi puştu. Arkadaşlar bug'ı yakalayın. Görün nasıl bug'a düşürdüm oyunu. Tamam. Atla hemen. Herhalde buralar önemliymiş yani arkadaşlar. O yüzden yaptırıyormuş galiba. Şu ya arkadaşım yürüsene. Yürümüyor Sweet ya. Ayol.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Hemen bir saniye. Arkadaşlar trafik kurallarına uyalım mı? Deyip yolun yarısından U çekmem. Polis memur bey ne yapıyorsunuz? Polis memur bey ne güzel. Türkçe hocamım ben. Türkçe hocamı çok seviyorum arkadaşlar.
Evet. Devam ediyoruz. Ah! Burası değilmiş bu arada. Arkadaşlar burası bizim ilk girdiğimiz sokaklar. Hepsinin amına koyacağız dedik.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Koymaya geldik işte. Ne yaptın? Sivit amına koyayım. Arabanın da amına koyayım. Cenabet piç. Şimdi arkadaşlar silahımızı çekiyoruz. Ballaları vurmaya gidiyoruz. Gelin lan buraya. Götoşlar. Racon biziz amına koyayım.
You wanna hold it, huh?
He?
Had to get ugly, huh?
Racon bilmez itler. Bak hemen arkadaşlar şeyi duydunuz sesi.
I can get this guy, and I thought today was gonna be
Koş koş koş. Hemen Tenpenny'ye konuşamıyorum bugün. Tenpenny'ye hemen haber verildi arkadaşlar. Atla.
I'll take this punk.
Tenpenny'ye hemen haber verildi.
Early retirement for you.
Neden derseniz? Çünkü bizim çete işlerinden o sorumlu. Bu arada sesim pek şeyli gelmiyor olabilir. İyi gelmiyor olabilir. Hoparlörü kapatıyorum çünkü biraz. Biraz biraz. Şimdi.
I could use some backup.
Evet. Bu videonun ismini şimdi yapacağım arkadaşlar. Bak Sweet geliyor. Push Sweet.
Carl, quick, get in!
Carl. Aman kodum gelsene buraya diyor. Of. Polis memur bey gözümüzün önünde dayamayın kıza ya. Çalmaz sikerim ben ha. Şimdi Sweet'in evine gidiyoruz.
Get us back to the hood, CJ.
Çok icraat yaptık amına koyayım dedi Sweet. Ağlıyordu bana. Abi dedi fazla sikmeyelim bunları dedi. İşte böyle. Bizim bu arka sokakta da varlar arkadaşlar.
Man, what is your problem?
Yani varmış. Bu grafitilerden. Bu grafitiler bizim alanımızı belirliyor arkadaşlar. Bizim de alanımız en yüksek seviyede olması lazım.
Ride the bike, ain't it, boy?
Ne diyelim? 200 lira verdi al git içki falan içersin diye. Şimdi
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
direkt geçme şey bölüm arkadaşlar.
The hood's all messed up, huh?
Şimdi eroin satıcısını döveceğiz. Bizim mahallemizde bu ballalar getirdi, bu ballalar getirdi eroini.
Shit, you try to get any of these crackheads to help you out.
One of the families ain't up on it.
Aman kodum deyip döveceğiz.
Apart from smoke, sweet, and you know yours truly.
Bas bas bas. Bakın arkadaşlar.
Grove Street don't bang no more.
Yeah, just get blown.
Grove Street'i artık yönetemiyor Sweet diyor.
For sure.
Gel ballalara katılalım diyor. Ama ikna edemiyor.
Hey, slow down. Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
Koş. Gel arabayla gidelim. Mal mıyız amına koyayım ya. Gel lan. Sonra araba bulacağız diye polis vuruyoruz.
You're too much of a player to learn to drive, huh?
Allah razı olsun hiç polise vurmadık.
Hey, check it out. Somebody selling to one of the homies.
Gördünüz arkadaşlar, bizim çete. Siktim ben yani şimdi. Racon. Muştu alalım arkadaşlar, muş. Lan piç, ben sana demedim mi?
Hey, partner, I'm working, man. What you need? What you need, dog?
Ulan raconu benim demedim mi lan? İt. Bir daha eroin satılmayacak demedim mi? Puşt.
Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller OG from Idlewood.
Neden satıyorsun? Amına kodum diyor.
I know his place. It's just across the tracks there.
OG falan dedi arkadaşlar.
Let's check it out.
Hey, ain't that front yard turf?
Arkadaşlar ben değilim diyor.
Hey, grab hold of that bat over there.
Şeymiş. Az ileride bir yer varmış. Oraya gidin diyor. Satıcısı orada diyor. Ben bu kelimeyle nasıl YouTuber olmayı düşünüyorum ya. Evet arkadaşlar, az ilerideymiş, gidiyoruz.
Man, we on a serious mission now.
Man, don't sweat it, homie.
Hemen. Lan amına kodumun embesilleri.
Everybody in the hood know. Man, you can smell a crack den a mile away.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Ama abicim bak. O kadar havaya girdim. Sal beni, sikerim ben abi. Arkadaşlar gireni geleni döveceğiz şimdi.
Good afternoon, baller dope pushers.
Bak.
Grove Street OGs come to do damage.
Grove Street'te uyuşturucu içilmeyeceğini biliyor musunuz?
Grove Street going down.
Puşlar diyor.
I'll be honest, I ain't got a license.
Ninja these motherfuckers.
Racon bilmez itler sizi.
GSF ain't busters.
Arkadaşlar bunlar racon bilmez itler. Bayan evinize gidebilirsiniz.
Grove Street is down after all, fool.
Move it, motherfucker.
Ne lan? Hayat kadınıydın abi. Öldürdün mü bunları? Tek biri bile yaşamaz.
Yeah, it's all good, huh?
Aman Allah'ım.
Oye, ten cuidado.
Bayan oha. Hayat kadınları size.
Hey, this ain't nothing personal.
Neyse bu kalsın arkadaşlar. Bunu zaten yapmışlar. Yapacaklarını.
Now Ballas know Grove Street families on their way back up. Excuse me.
For sure, homie. And what's more, you ain't run out on me. Times change.
Arkadaşlar yakalanıyorduk. Polise yakalanıyorduk.
Oh, man, they gonna be mad at us.
İçeride silah sesini duymuşlar.
And I warn the gang later.
Hemen haber etmişler.
For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
Mahalle bizim amına koyayım. Bizi nasıl çıkardılarsınız? Amına kodumun embesilleri.
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging.
İşte arkadaşlar Crash.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure, though.
Bunlar kendi aralarında konuşuyorlar da.
Later, homie.
İşte Grove düştü falan diyor. Gerçek bunlar diyor. Bu görev ne göreviydi lan? Hatırlamıyorum.
What's happening with you, Ryder?
Carl, you drive. Smoke look like he gonna pass out.
Ha, icraat görevi arkadaşlar. Hemen gidiyoruz.
I'm not about to take
How Moms get killed. We gotta talk about it.
İcraat yapıyoruz arkadaşlar şimdi.
We all gotta talk about it. They was going for sweet.
How you supposed to know that?
İcraatsız bir çete olmaz arkadaşlar.
Say they had a line for you, but won't say a word. Too damn scared.
Bizim çetemizin ismi Grove Street.
Some people say they saw a Green Sabre doing the work, then speeding away.
Amınıza koyduklarım. Evet. Şimdi bu Big Smoke denen ayı hayvan gibi yemek söyleyecek.
Take your order, please.
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number 9. Fat boy.
Give me a number 9, just like his.
Let me get a number 6 with extra dip.
I'll have 2 number 9s, a number 9 large.
Bak iki tane dokunma falan. Ayı seni ya.
Stab out of here, CJ.
Şimdi arkadaşlar yakalamaya çalışıyoruz.
Go, go, go. Hit the gas. We got lightning later.
Amına kodumun evladı.
Why you ain't blast Wrong.
You forgotten how to drive. I'll shoot her when I
Sıksana Ryder.
Put stuff in your motherfucking mouth. Let's go.
Motherfucker demekle olmuyor.
I'm enjoying my meal. Hey, kill that asshole.
Appreciate that.
Amına kodumun embesilleri. Durun da 2 dakika.
Smoke, stop stuffing your face and start
Amına.
CJ, I warned you.
popping them balls.
Smoke'a söyleniyorlar arkadaşlar. Hep yemek yiyorsun diye.
And those fools are trying to enjoy our death. Now come on, Smoke.
Çeteyle ilgili bir yarrak yapmıyorsun diyorlar.
Hey, I'm just finishing my fry.
Move CJ.
Küfür ediyorum ama.
CJ, I warned your
I want to
Yemek
ass.
immigrate
yiyormuş arkada puşt.
My special.
Oh shit, you got ketchup all over the seat.
Hadi be arkadaşlar.
Business at hand, motherfucker. The business at hand.
But these was clean pants.
Hadi be.
CJ, watch the damn road.
Bir şey patlatamadım.
Chill, motherfucker.
Stab out of here, CJ.
This ain't a Sunday drive situation.
My soda, it's all over the fucking floor.
Well, you can suck it up once we're done. Let's roll.
Now keep your
Arkadaşlar tek sivit çıkıyor. Ne anladım ben bu işten?
Damn, your mama that was some serious shit.
Proud of your driving, fool.
Hiç silahları almaya uğraşmıyorum arkadaşlar.
Try that again.
Direkt gidelim.
Carl, let's get back.
Görev tamamlansın.
All right, I'm on it.
Şimdi ölürüz mü ölürüz alacağım derken.
That food feels
You chubby motherfucker.
Şeyciler tok.
Next time you better start blast or I'ma blast you myself.
Tok ne ya? Şeyciler çok.
Smoke is wide, man.
Puşlar.
I mean, wide.
Sıkarlar. Bizim mahalleden polis çıktı gene.
<laughs> And that's why you love me, baby.
Bir şeyler yapmışlardır gene.
That's one up for the Grove.
Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up.
Yeah, it was getting cold.
Durun bakayım. O görev mi? Aynen. Şey diyor. Big Smoke benim anneannemden kalma bir evim var diyor. Ben oraya taşındım amına koyayım diyor.
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight.
Oraya götürün beni diyor. Ayakçılar bellemiş bizi. Ayakçısı belledi bizi ya.
What? Nothing. Nothing. Just some poetry.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Aynı şey söyleyeceğim şimdi arkadaşlar, bir saniye.
Yeah, I got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all. Thanks, Carl.
Aynı şeyi bunu da yapıyor yani.
Hey, I miss that.
Bu da yapıyor diyor. Gel ballalara diyor. Biz de direkt reddi çekiyoruz. Bizim abimiz burada amk diyoruz. O da arkadaş çalışmamız lazım ya. Çalışmamız lazım. Para lazım.
Bak. Abim arıyor, dua edin size saldıracaktım.
Carl, it's Officer Hernandez.
Who?
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
Oh, the bitch. What the hell you want?
Bak.
Hey, show me some respect, boy.
Ne diyor?
Go fuck yourself. You just they bitch.
You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you.
Whatever you say, bitch.
Görev yüklenmedi. Tenpenny ile ilgili bir şeyler dediler arkadaşlar. İşte Tenpenny yavşak mı dediler, ne dediler? Ona güvenme falan dediler. Alır aklını dediler. Biz onun aklını alacağız. Hadi koş. Kim arıyor gene ya?
Hey, CJ, it's Sweet.
Hey, what's up?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, CJ. You need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I buy a clockwork wife.
Tamam. Tamam tamam, boş yapma.
Just looking.
İşte kasap aman koydum. Çok zayıfsın, seni böyle kimse siklemiyor falan dedi. Evet arkadaşlar böyle diyor. Asla kendim eklemiyorum yani. Koş. Şuradan gidelim. Hadi ya. Burada da varmış. Bunları gördükçe yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama ben bir önceki şeyde kendim oynamıştım. Videosunu çekmedim. Kendim oynadığımda işte kaç tane yaptım? 23 tane falan yaptım yani. Bir günde. Çok zor bulunuyor. Şunu yapalım arkadaşlar. 110.
Watch the uppercut.
Bu tam kaldırmıyor ki bu şerefsiz. Tam kaldır oğlum, tam tam. Boyuna kadar gelecek.
Keep it up.
Hani oğlum algılamıyor bu. Ha. Algılamıyor ya. Çok küçük olduğundan kas şey minimal. Minimal seviyede kas seviyesi.
Watch your opponent's eyes.
Hadi be. Kaldıramıyor musun ayol?
Don't make me mad.
Kaldır kaldır. Alt taraf 110 kilo ya, kaldır.
Up and together.
Değil mi arkadaşlar, yani çok az. 110 kilo hiçbir şey.
I ain't pulling any punches.
Kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş video. Şunu bitirip sonlandıralım.
I'm not gonna hurt you.
13, 15'te son.
Try and build up a combo.
Kaç tane yapabiliyoruz ki?
I'm gonna Beat you silly.
Evet arkadaşlar. Hadi.
Only one of us walking away from this.
Hadi be.
Use your jab to get the
20 tane, 20 tane yaptık. Oley.
That's it. Keep breathing.
24. 25.
Don't leave yourself open.
26'da bıraktı. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm büyük bir ihtimal paralı başlarız ya da başlamayız. Ya iş buluruz ya da paralı başlarız. O yüzden kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, eğer bu şeyi seviyorsanız bu seriyi like atın ve paylaşın. Yorumlara da hashtag destek yorum yazarsanız video izlenmeye, etkileşime sokarsınız arkadaşlar. Bir önceki videoda Murat diye biri yapmış arkadaşlar. Ondan önceki videoda The Emperors miydi? Öyle biri yapmış. Yazanlar da böyle söyleriz. Yani hiç olmadı bir destekten. Biz de onlara yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.